Selam. Bir önceki videoda akrilik campervan camları yerine ben tempered glass, yani bu tamperli oto camlarını tercih edeceğimi söylemiştim. Şimdi bunu neden olduğunu açıklayacağım sizlere. Bu karavan yapımı ile ilgili, karavanla ilgili Türkiye'de ED Lab Karavan diye bir kanalı takip ediyorum ve ondan çok şey öğrendim. Öncelikle fizik yüksek mühendisi sanırım. Çok saygı duyuyorum kendisine ve çünkü yaptığı videolardan çok güzel şeyler öğrendim. Özellikle işte yük balansının nasıl ayarlanması gerektiği vesaire konusundaki videoları çok bence faydalı. Yalnız campervan camı ile ilgili bir videosu var. Hangi campervan camı diye bir videosu var. Ve oradaki verdiği bilgiler beni tatmin etmedi açıkçası. Ben de size söyledim ya, hani ben aldığım her bilgiyi direkt kabul etmem yani. Araştırırım, bakarım, yargılarım. Ben normal akrilik campervan camı yerine Türkiye'de üretilen direkt tempered glass, yani bu damperli oto camı, campervan camı almayı tercih ettim. Önce size hangisini almayı tercih ettiğimi göstereyim. Sonra nedenini anlatacağım. Evet. İki tane bu camdan aldım. Bunları arka tarafa koymak için bunlar sliding, yani kayarlı cam. İki tane de böyle pistonlu karavan camı satın aldım. Bakın bunlara, bakın markasına. Türk üretici Camesa. Bak, Türk üretici Camesa. Ve ben bu camları İngiltere'de her birine 3 katı, Türkiye'dekinin 3 katı fiyat verdim. Mesela bu cam 3200-3500 lira teklif aldım. Ben burada bu camı 8000 liraya satın aldım. Tanesini. Bu cama Türkiye'den 1500 lira falan teklif aldım. Bu cama da galiba burada 3500 lira verdim tanesine. Yani bu benim yorumum. Ben aptal, aptal mıyım? Aptal olabilirim belki de, bilmiyorum. Yani enayi olabilirim bu camları aldığım için. Ama bu camları almaktaki sebebim neydi? Niye bunlar 3 katı fiyatla İngiltere'de satılıyor? Asıl bu konuya gelmek istiyorum. Şimdi bu camlar bildiğiniz akrilik camlarla aynı paraya satılıyor. Yani o Blenheim'i falan filan diyorsunuz ya hani akrilik camlar. Yani o akrilik karavan camlarıyla birebir aynı fiyata satılıyor bu ürünler. Türkiye, İngiltere'de. Sebebine gelince Çünkü İngiltere'de insanlar %90 campervan convert ederken, campervan yaparken kendileri ya normal oto camı kullanıyorlar ya böyle cam kullanıyorlar. Üçüncü seçenek olarak akrilik kullanıyorlar. Ama bu ED Lab'daki arkadaşımız şöyle bir şey söyledi. İşte bunların pistonu iyi değil. Pistonun yapılması lazım. Isı yalıtımı iyi değil. Ayrıca ağır olduğunu söyledi. Tamam mı? Akrilikler evet hafif. Akriliklerin ısı yalıtımı da uygun. Ama ben niye bunlara gittim? Bunlara gitmekteki birinci sebebim, en önemli sebebim güvenlik arkadaşım. Tamam mı? Şimdi ben arka tarafta normal iki kişilik emniyet kemerli koltuk sipariş verdim. Onu yapacağım. Şimdi benim arka taraftaki yolculuk yapacak kişi ailemden birisi, yani benim canım. Şimdi akrilik cam kırıldığı zaman Allah göstermesin, Allah kazayı kimsenin başına vermesin. Ama kaza, yani bu adı üstünde kaza. Her an olabilir değil mi? Gelir birisi sana çarpar yani, Allah göstermesin ama senin hatan olmaz, gelir çarpar yani. Bana ambulans çarptı bundan 5 sene. Ne 5 senesi? 15 sene önce. Kavşakta. Ambulans beni ortadan biçti. Hiç hatam yoktu. Ama kaza yani. Kaza. Şimdi tempered glass'ın nasıl kırıldığını ve akrilik glass'ın, yani akrilik camla tempered bu camın nasıl kırıldığını bir açın YouTube'da görün nasıl oluyor. Bu akrilik camlar böyle tuz buz ufalanır ve cam kesmez sizi. Akrilik camlarsa camdan daha tehlikelidir. Jilet gibi keser. Çünkü cam da mesela cam da kırıldıktan sonra daha kırılgan hale geliyor. Akrilik camsa kırıldıktan sonra kırılgan hale de gelmiyor. Daha hani kırılan parçası sert ve sabit de kalıyor. O yüzden bence kaza açısından akrilik glass yerine, akrilik cam yerine ben bu oto camı kullanmayı tercih ettim. Bu arada bu benim fikrim. Bu hani ED Karavan'daki arkadaş, ben ona çok saygı duyuyorum. Onun başka fikirleri vardır. Tamam mı? Zaten açıklamıştı da ben sadece onun açıkladığı konulara olan şeyi yani karşı olduğum mevzuları anlatmak istiyorum. Isı yalıtım konusuna gelince evet, ısı yalıtımı onlarda tabii ki daha iyi. Ama kışı ısı yalıtımı konusunda buna bir tane alüminyum sheet kesin. Camın içerisine koyun. Isı yalıtımını sağlamış olur musunuz? Olursunuz. Şimdi ısı yalıtımı güvenlikten daha önemli bir şey olmuş olsaydı Bütün bu yolcu minibüslerinde, okul servislerinde akrilik cam kullanırlardı. Sabahın köründe ısıtmaya çalışıyorlar değil mi o araçları? Buz gibi oluyor. Ama niye? Onun bir otomotivle ilgili konuda güvenlik açısından onun tempered glass olması gerekir. Çünkü o bir yolcu taşıyor. Şimdi büyük karavan firmalarından bahsedeceğiz. Şimdi ben bunu araştırdım. Büyük karavan firmaları falan, mesela Edis Karavan, Swift Karavan. Bunlar niye arkaya karavan camı kullanıyorlar, akrilik cam kullanıyorlar diye. Bir baktım ki onlar genellikle iki kişilik yolcu için emniyet kemerli yolcu koltuğu koyuyorlar. Arka tarafta ise emniyet kemerli yolcu koltuğu koymuyorlar. Arka tarafa emniyet kemerli yolcu koltukları genellikle convert eden firmalar koyuyorlar. Ve convert yani neyden bir van'ı camper van'a convert eden veya bir minibüsü camper van'a convert eden firmalar koyuyorlar. O yüzden bunların o konuda hani bu sonradan convert eden firmaların o büyük firmalar kadar düşünmediğini düşünüyorum. Arkaya çünkü hem emniyet kemerli yolcu koltuğu koyuyor hem de o camdan koyuyor. İkinci konu. Ya şoförün arkasında bu cam. Kırıldığı zaman şoföre gelmeyecek mi? Güvenlik açısından çok önemli. Şimdi diğer bir konu, ED Karavan'daki arkadaşın söylediği akrilik cam hafif diyor. Evet, akrilik cam normal camdan daha hafiftir. Tamam mı? Ama gelin ben size bir şey göstereceğim. Tamam mı? Kendi arabamda bir şey göstereceğim size. Ondan sonra da bir yorum yapacağım. Şimdi bu benim arabam, tamam mı? Göstermek istediğim konu şu. Arkasında mıknatıslı bir şöyle bir şey var. Bak buraya yaptığım zaman yapışıyor. Görüyor musunuz? Buraya yaptığımda da yapışıyor. Ama bak buraya koyduğumda yapışmaz, tamam mı? Bak yapışmıyor. Düşüyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Bunun sebebi bak, bu adamlar bu kapağı kaldırmak için bu motorda burayı hafif yapmaya çalışıyorlar. Tamam mı? Çünkü bu motor bunu indirip kaldırıyor ve bak burası bütün bir plaka. Bunu hafifletmek için bak burayı karbon fiberden yapmışlar. Tamam mı? Karbon fiberden. Ama oysa ki bunu karbon fiberden yapmak yerine ucuz materyalden, yani sacdan yapmış olsalardı ve bu camı akrilik olarak yapmış olsalardı, değil mi? Aynı hafifliği sağlayacaklardı. Belki daha hafif olacaktı. Ama Audi aptal mı arkadaşım? Audi daha fazla para vererek, daha fazla parayı mal ederek bunu karbon fiberden yapıyor. Sırf burayı normal camdan yapmak için. Çünkü bu oto standardıdır. Yani söylemek istediğim konu şu ki Audi orada o arkaya koyduğu kapağı kaldıran motordaki yükü azaltmak için, motorun üstüne binecek yükü azaltmak için çok daha fazla para verip O camı akrilik cam kullanmak yerine, değil mi? Akrilik cam kullanıp hafifletebilirdi ve o şekilde ilerleyebilirdi. Ama onun yerine ne yapıyor? Normal cam kullanıyor. Ama karbon fiber malzemeden arka tarafı yapıyor daha hafif olması için. Şimdi bunun sebebi çünkü otomotiv sektöründeki standartlardır. Tamam mı? O size gösterdiğim o Camesa Campervan camlarının üstünde de Autoglass yazar. Ve belli standartları vardır. Belli standartlara sahiptir. O yüzden yani bu benim fikrim. Bak yani yanlış değerlendirmiş olabilirim. Gerçekten de bak şöyle söylüyorum. Bu videodan işte o camları satın almadan önce, o camları satın alalı da epey oldu bu arada. Size söyledim. Daha ortada van yok. Tamam mı? Ama bende bütün malzeme var. Çünkü van'ı alamamamın bir sebebi var. Onu da anlatacağım size. Anlatırım yani. Yani güzel bir haberim var. Yakında van'ı almaya gidiyorum ama almaya da bilirim yani. Çünkü benim problemim o. Ben öyle her şeye hemen tatmin olan bir insan değilim. İşte bu konuda da zaten yani o ED karavandaki mesela o kadar videosunu izleyip o kadar yorumlarına katılmama rağmen mesela bu cam konusunda iki tane farklı videosu vardı. İkisi de beni tatmin etmedi. Çünkü yani sonuçta biz insanlarız ya, sorgulayan varlıklarız. Sorgulamamız gerekiyor. Çünkü sorguladıkça bir şeyin daha iyisini bulabiliriz. O yüzden de ben açıkçası Türkiye'deki fiyatının İngiltere'de 3 katını vermeyi göze alarak gidip o Avrupa camı satın almadım. Türk üreticinin camını satın aldım. Sebebi çünkü Türk üreticinin camı diyorum, camı da Türklerden başka üreten yok. Sebebi çünkü Türkiye cam üretimi konusunda bence dünyadaki lider ülke. Özellikle oto camı konusunda öyle. Neredeyse bak bildiğiniz bütün otomotiv firmalarının camları Türkiye'de üretiliyor olabilir. Yani Türk üreticiler tarafından üretiliyor olabilir. Tam emin değilim, bilmiyorum ama yani İngiltere'de gittiğim her yerde bir bardak alacaksan Paşabahçe oluyor markası veya başka bir şey oluyor. Yani Türk markası oluyor. Cam konusunda yani çok iyi olduğumuzu düşünüyorum ben Türkiye olarak. O yüzden yani gidip daha Avrupa cam satın alabilirdim. Gittim Türk üreticinin camını satın aldım. Onun kadar iyi olmayabilir pistonları. Akrilik cam kadar hafif olmayabilir. Isı yalıtımı o kadar iyi olmayabilir. Ama araba için uygun olanı o bence. Çünkü güvenlik. Güvenliktir önemli olan. Hadi kalın sağlıcakla.